Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Muhterem hocam, saygılar.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Şurada.
Yaşar Arslan hocam, Ordu İl Müftülüğü'nde veri hazırlamak.
Veri hazırlamışsın.
Bünyamin Işıksız, Diyanet Vakfı Ordu Şube Temsilcisi.
Tamam, tamam. Ne diyelim? Cenab-ı Hak bir daha göstermesin.
Amin.
Böyle afetler, e, çok büyük bir afet. Tarihin gördüğü en büyük diyebiliriz yani. Tarihin gördüğü en büyük afet. Siz yaşadınız. Ee, işte arkadaşlarımız orada idiler ilk günden itibaren. Biz de ilk gün geldik. Ee, Rabbim e, bundan sonra hiçbir kimseye yaşatmasın diye dua ediyoruz inşallah. Dua ediyoruz. Allah yar yardımcımız olsun. Dua ediyoruz. Vefat edenlere dua ediyoruz. Cenab-ı Hak onlara rahmet eylesin. Onların şehit olduğuna biz inanıyoruz. elli bini aşkın e, şehidimiz oldu. Peygamber Efendimizin hadisi şerifi var. Göçük altında kalanların şehit olduğuna dair. Siz de gazi oldunuz.
Ben yedi gün
Sayın Başkanım.
Esas e,
Aynen o asıl
Öyle mi?
Yedinci gün kurtarılan ekibimizin kurtardığı Elif
Öyle mi?
evet.
Hanım.
Oo, yedi gün.
e, bizim e,
Yedi
Ee, Sena Hanım
e,
gün beni Yaşar
üçüncü gün.
Yaşar'la e, Murat hocamın çıkarmış olduğu, Yaşar'la Murat
hocam kurtardı.
Ha, kız kardeşim dediğin
hocamın
Evet.
e, tamam tamam.
bir tane daha var Sayın Başkanım.
Bir
Ha, bir tane daha
Bir
de benim
var.
tane
yanımda yedinci gün kalan biri daha vardı. O, o Adıyaman'da da şu an.
O da en büyük ablamız.
O da ka- kardeşiniz mi?
tabii tabii.
Ablam. Hı hı, beraber kalmıştık.
Ha, ablan.
O
Beraber
Tamam.
ikisini Sayın Başkanım ikisini e, çıkartan bizim ekip, yani Elif
kurtarıldık.
Ha.
kardeşimiz de ablasını çıkartan e, Yaşar Bey ve Murat
Yaşar hocamız.
Ha.
Ha, Murat hocam.
Hoca ve diğer bizim diğer işte Şükrü e, ve diğer Mehmet Ali, Nurullah grubunun bizim ekibin çıkarmış olduğu arkadaşlar.
Evet, evet, evet. Evet.
Deprem olduğu anda zaten direkt ben yani yıkılacağım aklıma gelmedi ama direkt kaçmak istedim. Dışarıya atmak istedim kendimi. Yaşar hocam sağ olsun, Allah razı olsun. Bana enkazı ben çok korkuyordum. Hem sevinç hem korku ikisi bir arada yaşamıştım. Psikolojik olarak çok destekte bulundu. Benimle güzel sohbet e, etti, konuştuk. Sağ çıktım çok şükür. Şu anda sağlık durumum da iyi.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Evet.
Diğer ablan nasıl?
O da iyi çok şükür.
Evet.